Bağlanıyor işte, devam ediyor ya. Belediyemizin güzelliklerini çek bakalım Eyüp Efendi.
Öyle şey, şey bile,
Oraya bak, oraya bak. Bu köyümüzün en yaşlı amcası Mustafa amcamız.
bileme, bilemedim mi? Hoş geldin.
Tevellüt kaç tevellüt?
Tevellüt kaç der, tevellüt kaç?
Efendim,
Tevellüt kaç, tevellüt?
benim mi? Tevellüt üç yüz otuz dört.
bin üç yüz otuz dört.
üç yüz dört. Böyle oldu.
<laughs> Televizyona çıkaracağız seni.
He, sağ ol. Sağ ol.
Adam hem radyo çalıyor hem şey yapıyor.
Başkan ne oluyor? İşin haline bakıyorsun sen. He?
Lan! Lan bak kameraya aldılar motorunu. Kameraya aldılar motorunu.
Eski köy, yeni köy.
Başkan şadırvan ne zaman yapıldı?
bin dokuz yüz doksan iki.
Koş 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 koş.
Geleceğin büyükleriyle. Üç nesil bir arada inşallah. Parkı bir çekelim.
Osmanlı'nın altmış yedinci camisi oldu.
Başkan kaç yılında yapıldı cami?
Osmanlı'nın altmış yedinci cami olduğu kayıtlarda yazıldı, bize söylenildi. Bizim bilgimiz bu kadar. Yani çok tarihi bir cami oldu.
Bak ben nerede hadi.
Böyle daha sonra.
Şadırvana git. Koş. Koşun şadırvana.
Seyyid Hazretleri köyümüzün kurucularından bin iki yüz altmış tarihlerine dayanır geliş tarihleri. Horasan'dan e, Anadolu'yu İslamlaştırmak için teşrif etmişlerdir. E, Elmalımızın iki tane genci şehit olmuştur. Vatan e, ve bayrak uğruna, ezan uğruna. Birisi bin dokuz yüz doksan dört Tunceli'de Recep Saka. Diğer kardeşimiz Bayram Okçu Şırnak'ta iki bin dört yılında şehit olmuştur. Kendilerine Allah'tan rahmet diliyoruz.
Elmalı yol güzergahımız çalışmalar. Kasabamıza beş bin tane yetişmiş ağaç dikmek nasip oldu bu sene. Elmalı'ya yakışır. İsmimizi Yeşil Elmalık yapmak istiyoruz Allah izin verirse. Bunun yanında yedi bin tane de küçük çeşitli fidanlarla şimdi Elmalı daha güzel sloganıyla çalışmalarımızı devam ettiriyoruz. Gördüğünüz gibi e, ahşap kafeslerle de e, ağaçlarımızı koruyoruz.